Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akdeniz Koleji fizik öğretmeni Güven Serin. 8'den 9'a geçtikten sonra artık fen bilgisi derslerini fizik, kimya ve biyoloji olarak ayrı branşlarda inceleyeceksiniz. Ben bu işin fizik kısmında olacağım. Peki buraya geldiğiniz zaman sizi ilk karşılayacak konu olan fizik bilimine giriş konusuna ufak bir giriş yapmak istiyorum. Öncelikle sormak istediğim şey, fizik nedir? Neden fizik öğrenmeliyiz? Bunların cevaplarını öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi fizik doğada gerçekleşen olayları anlamaya çalışan ya da bu olaylar gerçekleştikten sonra insanlara bunun neden gerçekleştiğini, nasıl gerçekleştiğini ve sonuçlarının neler olacağını tahmin etmeye çalışan, bunlarla ilgili yasalar üretmeye, teoriler üretmeye çalışan uygulamalı bilim dalıdır. Uygulamalı bilim dalının altını çizmek istiyorum. Ne demek uygulamalı? Siz burayla ilgili deneyler ve gözlemler yapabileceksiniz. Bunun yanında ekstradan akıl yürütme yöntemimiz de vardır. Peki fizik gibi böyle sürekli kesin bilgilerle konuşulan bir yerde akıl yürütmenin ne işi var ki diyecek olursanız unutmayın arkadaşlar, Einstein, Galileo gibi dünyanın gidişatını, çağların resmen değişmesini sağlayan çok önemli buluşlara imza atan bu bilim insanlarının çoğu deneyi akıl yürütme yöntemiyle yapılmıştır arkadaşlar. Peki neden fizik öğrenmeliyiz ya da siz neden fizik öğrenmelisiniz? Arkadaşlar eğer bir uzaya çıkacak roketin nelere sahip olması gerektiğini, ne kadar yakıtla çıkması gerektiğini, rotasını, nereden atılması gerektiğini ya da onun içerisindeki astronotun üzerindeki kıyafetin özelliklerini ya da yolda giden bir aracın hangi hızlarda savrulacağını, aerodinamik yapısını ve bunun gibi daha birçok soruyu arkadaşlar fizik öğrenirseniz çözümleyebilirsiniz. Bunlarla ilgili barajlar, elektrik, optik, gözlüklerinizden tutun da tıpta size tedavi uygulanması noktasına kadar, mühendisliklerden tutun da arkadaşlar mimarlığa kadar her bölgede fizikle illaki illaki karşılaşacaksınız. O yüzden fizik çok ama çok önemli bir derstir. Şimdi ülkemizde fizik bir yara gibi arkadaşlar ama ben size bu işi daha çok formülsüz, işin mantığını anlatarak, test çözüm tekniklerini öğreterek rahatlıkla bir şekilde burayı anlamanıza yardımcı olacağım. Şimdi fizik biliminin neden öğrenmeliyizden sonra alt dallarına bakacağız arkadaşlar. Neden alt dalları var? Çünkü zaman geçtikçe inceleyecek o kadar yeni şeyler keşfetti ki insanlar tek bir çatı altında bunları birleştirip hepsinde uzmanlık sahibi olmak gerçekten çok ama çok zor, imkansız gibi bir şey oluyor.
Zaman geçtikçe yeni yeni alt dallar bulunuyor. Öncelikle arkadaşlar burada mekanik, optik, elektromanyetizma ve termodinamik gibi fiziğin alt dalları 1900'lü yılların başına kadar geçerli. Neden 1900'lü yıllar? Çünkü 1900'lü yıllardan sonra Einstein ve arkadaşları oradaki Schrödinger, Bohr, Planck gibi ünlü bilim insanlarıyla artık modern fiziğe geçiş yapıyoruz. Burası arkadaşlar klasik fizik dediğimiz yer. Neler var burada? Mekanik var. Mekanik nedir arkadaşlar? En çok karşılaştığımız fizik dallarının en eski olanı mekaniktir. Ne var peki mekanikte? Bir aracın hareketinden denge durumuna, bir köprüden bir binaya kadar her yerde mekanikle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Optik var. Optikte de bildiğiniz gibi ışığın kırılması, ışığın nasıl bir yol izleyeceğini, girişim yapması, dağılması, bir araya toplanması, mercekler, kameralar, fiber optik kablolar, bu tarz şeylerin hepsini de arkadaşlar optik konusunda inceleyeceğiz. Yani optik sizin ışığı ve ışığın hareketiyle ilgili tarafını anlatıyor. Elektromanyetizma yine en eski fizik dallarından biridir. Elektrik yüklerinin ve hareketini, bunlar sayesinde oluşan manyetik olayları inceleyeceğimiz yerdir. Günlük hayatta da biliyorsunuz ki bu dal olmasa şu an bu videoyu dahi izleyemiyor olacaktınız. Termodinamik arkadaşlar ismini bile anlayabileceğiniz bir şekilde termo ısı demek, dinamik arkadaşlar hareketli, yani ısının hareketi bir yerden bir yere aktarılması konusudur. Burada da arkadaşlar bunları inceleyeceksiniz. Buraya kadar 1900'lü yıllar arkadaşlar Newton ve onun arkadaşlarının bölgesi. Buraya klasik fizik diyoruz. Buranın altında ise Einstein ve arkadaşlarının oluşturduğu modern fizik. Şimdi burada bir çağ açılıp kapanıp bir çağ açılıyor arkadaşlar. Klasik fizik devri bitiyor, modern fizik devri başlıyor. Yalnız biz klasik fiziği hala kullanmaya devam ediyoruz. Klasik fizik bazı noktalarda modern fiziğe yerini bırakıyor. Günlük hayatımızda hala kullanmaya devam edeceğiz. Yani artık klasik fizik yok, sadece modern fizik var diye bir şey yok. Peki, onu da açıklayayım aslında neden olduğunu. O da basit bir şekilde aklınızda kalsın. Şimdi insan çok yüksek hızlarda hareketi daha önce tanımlayamıyordu. Şimdilerde biliyorsunuz ışık hızına yakın hızları, relativistik hızlardan bahsediyoruz. İşte klasik fizik dediğimiz bölge bu bölgeye hakim değildi. Yani ışık hızına yakın hızlardaki hareketler ya da insanın gözünün dahi görmeyeceği atomik boyutlardaki parçacıklar hakkında bilgi sahibi olmadığı için bu dönemde klasik mekanik, klasik fizik vardı.
Şimdi bunlar geldiği zaman klasik fizik yasalarının yeterince iyi olmadığı görüldü. Tamamen yanlış değil. Yeterince iyi değil arkadaşlar. O yüzden de ne yaptılar? Modern fizik tarafını oluşturdular. Peki modern fizikte ne var? Atom fiziği. Atom fiziği arkadaşlar 3 boyutlu yazıcılarınızdan tutun da kuantum bilgisayarlarına kadar atomu ve etrafını inceleyen bilim dalıdır. Nükleer fizik var. Nükleer fizikte de arkadaşlar en fazla kullandığımız yer bu bilgisayarlı tomografi, pozitron emisyon tomografisi, yani aslında kanserli hücreler ya da hastalıklı olan organları belirlediğimiz tıbbi makinalarda en çok bunları kullanıyoruz. Bunların dışında da arkadaşlar yine nükleer fizik hayatımızda nükleer santraller olsun. Çok onaylamadığımız, hatta hiç kimsenin hoşuna gitmediği, sadece araştırırken hani nedir bu dediğimiz atom bombası, hidrojen bombası, çar bombası gibi büyük bombaların yapısında yine nükleer fizik var. Aynı zamanda nükleer fizik hepinizin bildiği gibi süper kahraman yapımında da işe yarıyor. Peki katı hal fiziği arkadaşlar şu anda izlediğiniz bilgisayar ya da telefon her neyse ya da karşınızdaki televizyon, herhangi bir elektronik devre şu anda tamamen katı hal fiziğinin etkisi altında çalışmaktadır. Çünkü arkadaşlar buradaki transistörler, buradaki diyotlar katı hal fiziğinden sonra bulunmuştur. Teknolojinin bu kadar hızlı gelişmesinin baş mimarı arkadaşlar bu dalların içerisinde katı hal fiziğidir. En sonda da yüksek enerji ve plazma fiziği var. Burada da arkadaşlar floresan lambalardan televizyonlara kadar, plazma kesim aletlerine kadar birçok dalı burada incelemiş olacağız. Şimdilik arkadaşlar benim gelmek istediğim yer bu kadar. Bunları gördük. Peki bayağı bir şeyle ilgileniyor. Fizik neyle ilgilenmiyor diye soracak olurlarsa doğaüstü olaylarla ve din tarzı konularla arkadaşlar fizik ya da bilim ilgilenmez. Bunlarla ilgilenmek isteyenler din tarihi gibi ya da doğaüstü olaylarla ilgili bazı kitapları bulup okuyabilirler. Ama bunlar fiziğin konusu değildir. Benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah dönem başında hep beraber oluruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.